Anyela. Aşkım benim, bu gürültüde nasıl uyuyabiliyorsun?
Anne ben her yerde uyurum. <laughs>
Günaydın. <laughs> Günlük vlog.
Beni.
Evet.
Oh, iyiymiş. Anne bu ses ne?
Mehmet amcan çatıyı yaptırıyor da.
Zaten sabahları bir şey oluyordu. İyice şey oluyorum o zaman.
Mal diyecektin.
Geri zekalı. <laughs>
<laughs> Hadi dişlerini fırçalar mısın aşkım?
Hayır, fırçalamayacağım ya. Arkadaşlar şimdi vişneli kolalı dudak parlatıcımı sürdüm. Annemin yanına gideceğim çünkü ev çok güzel kokuyor. Kesin güzel bir yemek yapmış. <clears throat> Bilin bakalım kim uyandı?
Kim uyandı?
Ben.
Beni yandı.
<laughs> Anne.
Çekme beni. Çekil.
Çekiyorum.
Ya beni çekme. Kahvaltıyı hazırlayalım hadi.
Çekim vermiyor. Ama çeken oydu sabah beni.
Patlıcan köz.
Patlıcan közden ziyade sabah önce uyuma taklidi falan yapmaya karar verdim.
İşkembe çorbası.
Ondan sonra annem hafif dürttü. Bir baktım burnuma sarımsak kokuları falan geliyor. Dedim bari uyanayım. Uyanmış taklidi de yapayım. Ondan sonra kalktım baktım falan.
İşkembe.
Annem her şeyini hazırlamış. Birazdan yemek için sabırsızlanıyorum. Ama üzerine yağlı sos yapsam mı yapmasam mı biraz kararsızım. Anne sence yapayım mı?
Nasıl istersen.
Yapalım ya. Şimdi kahvaltı soframı hazırlıyorum. Bu patlıcan közü. Annem bundan da sarmış. Pazı yaprağı. Tabii bunu sabah yemeyeceğiz. Bu öğlen yemeği için. Ve en sevdiğim kahvaltımın gözdesi olan işkembe çorbası. Şimdi gidip en sevdiğim fesleğenimi biraz... Benim çocuklarım. Bu güzel koku sağlıyor. Bu da güzel olmamı sağlıyor. Güzelliğime yardımcı çiçeğim. Bebişim. Şimdi su mu içeceğim? Aloe vera çok suyu sevmiyor ama buna çok su katınca biraz içim şey oluyor. Afiyet olsun kuzuma. Solacak diye korkuyorum. Kahvaltıyı hazırlıyorum. Kahvaltı sofrasında görüşmek üzere. Arkadaşlar işte bu şekilde işkembe çorbam, köz, cacık. Vanlılar çok iyi bilir bunu. Çünkü biz de Van'dan öğrendik. Ve en sevdiğim ot olan reyhan işte. Şu turşumsu zeytin, ne deniyordu buna? Neyse unuttum adını. Öyle şeylerin bulunduğu klasik bir aileye ait olan basit bir kahvaltı yiyeceğiz. Annelerine sağlık.
Afiyet olsun kuzum.
Teşekkür ederim.
Karşıya da çekebilirsin aşkım.
Hop.
Tabii ortam yine hareketli.
Aras kargo yoğun. Yurt içi kargo.
Yurt içi. Aa, reklam vermedi onlar bize, yapmayacağım. Biz annemle her sabah şey yapıyoruz. Kahvaltı yaptıktan sonra hiç mutfağı falan da toplamadan Türk kahvesi içiyoruz. <coughs> Üşütüyorum çünkü yorganımı açıyorum. Şimdi size o Türk kahvemi göstereceğim. Herkes Türk kahvemi çok beğeniyor. Bunun tarifini de vereceğim. Bakın 6 tane şeker kattım. Tabii şekerli için tarif veriyorum. Bir kaşık da şundan. Şundan, şundan, şundan. Ay, kamerayı koyduğum için cezveyi göremiyorum. Şimdi güzelce karıştırıp sevdiğiniz B yapıyormuş gibi hayal edin. Tuzluymuş gibi falan. Benim sevdiğim bir B yok ama hayal etmekten çekinmiyorum. Çok eğlenceli oluyor. Koydum. Sonra şöyle ucundan ucundan köpüklerini ayırıyorsunuz kaşıkla. Sonra bolca internete girip kahveyi taşırmıyorsunuz. Dikkat edin. Asalet, işte feraset. Müthiş kahve yaparım. Anneciğim bon appetit, apatit neyse ondan.
Afiyet olsun.
<laughs> Yok hepatit.
Eline sağlık.
<laughs> Öv beni, <laughs> öv beni.
Aşkım, sevgilim bir tane.
Anne gaz verir misin daha fazla?
Ver coşkuyu, seviyorum seni.
Eyvallah reis, var ol. Anne. Anne ben sizin zamanınızda da olsam İbrahim Tatlıses'in pavyonunda çalışırdım şarkıcı olarak.
Bir sen eksiktin zaten İbrahim Tatlıses'in hayatında.
Ha? <laughs>
Bak bak. Sözde temizlik yapıyor. Görüyorsunuz değil mi? Bak. Yakın çekim girmiyorum. Evi şey götürüyor. <laughs> Köşelere gir.
Kadar süpürdüğüm. Anne. Anne beğendin mi?
İşte hiç beğenmedim ama değilim.
Performansımdan memnun musun? Ya. İçine domestos koydum. İsterseniz şu an mikroplu arkadaşlarınızın hepsini temizleyebilirim. Yani yok edebilirim. <laughs> Ultra üstün körü ev temizliğim bitti. Yoruldum ama çünkü uykusuzum. Erken uyandım bugün 8 gibi falan. Şimdi sürpriz bir yere götüreceğim sizi. Bakalım. Arkadaşlar şimdi mangal yapmak için böyle bağlık, bahçelik bir yere geldik. Çünkü koronadan dolayı mangal yerlerine gidemiyoruz ve sosyal mesafeden dolayı yalnız bir yeri tercih ettik. Ben burayı çok seviyorum çünkü tavuklar, atlar, çiçekler, çok güzel şeyler var. Şimdi mangalımızı hazırlayacağız. Kardeşim erkeklik yapıp kendi mangalını kendi yaktı.
Bakalım nasıl olacak. Yardım edeyim mi?
Hayır.
Ejderha. Şeftali buldum. Ay, yıkayıp yiyeceğim bunu. Evet arkadaşlar, etimizi pişirdik, salatamızı yaptık, kolalarımızı doldurduk. Hatta ve hatta komşumuzdan köfte bile geldi. Pişiyor. Arkadaşlar şimdi mangalımı yaptım. Komşularla sohbet ettik. Her şey yaptım. Eve doğru geçeceğim. Yine ortamı göstermek istiyorum.
Tanımadığımız komşularla.
Evet. <laughs>
Mangal komşumuz.
Bu arada bu ışıkta çok güzel çıkıyorum. Sonsuza kadar çekim yapabilirim. Birkaç tane de fotoğraf yakaladım. Arkadaşlar şu an mangaldan döndüm. Güzel bir duş aldım. Saçlarımı ördüm. Birkaç gün sonra kıvırcık olsun diye. Ve şimdi de vali yoluna geçeceğim. Güzel güzel hazırlandım. Bakalım neler olacak. Şimdi Domino's'a geldim. 33 santim herhalde. Bilmiyorum kaç santim tam. Üstünde yazıyor ama hepsini yedim ama hala aç bir köpeğim. Bayılıyorum. <laughs> Yolu bugün pazar olmasına rağmen çok cansızdı. Korona çok etkiledi. Ve işte ortam bu şekilde. <laughs> Poz vermek istemeyen annem. Birazdan balerine bineceğiz. Sadece balerin, salıncak, bu şey dönen şeysinden çocuklar için. Bir de şöyle gondol var, Discovery falan var. Yani anlayacağınız vali yolu bitmiş. Çünkü her şeyi böyle kafe tarzına çevirdiler ve bilmiyorum, seyyar satıcıların olması gerçekten çok güzeldi. Umarım tekrar eskiye döner. Balerine bindik. Çok şükür ya Rabbim. İşte gördüğünüz gibi Igdir ve çok meşhur kayısıları. Tabi burada yine Malatya'ya diss atıyorum. Çakma Trump. <laughs> Bizimle değilsin. Burası benim kışın en çok fotoğraf çektiğim yer. <laughs> Yazın da çekiyorum ama yazın daha güzel. Çiçekler falan oluyor. Yani ışıklı şeyle değil, gerçeğiyle çekiyorum. Şimdi bir de Iğdır'ın simgesi haline gelen leyleğin ledli modeli var. Onun yanına gidiyorum. Iğdır'ın meşhur leylekler şeyi, ledli, ışıklı heykeli. Yalnız belediye başkanından aynısının patlıcanlısını da istiyoruz. Çünkü Iğdır'ın patlıcan reçeli de çok meşhur. Şöyle göstereyim. Yürüyorum, yürüyorum. Igdir Belediyesi.
Ve en sevdiğim kısım Cumhuriyet Caddesi. Burası da Cumhuriyet Caddesi. Şöyle yerleri falan var. Akşamları buradan geliyorum çünkü acayip yalnız ve hoş, huzur verici. Bir de böyle dükkanların kepenkleri falan da eskimiş, çok hoşuma gidiyor. Eve geldim. Arkadaşlar, kardeşim bisikleti asansöre koyduğu için asansöre binemedim. Sonunda eve geldiğim için çok mutluyum çünkü <sighs> evim, evim, güzel evim. Annem dedi ki namuslu bir çay yap. Namuslu çay ne demek onu bilmiyorum ama güzel bir şey yapmaya çalışacağım artık. <laughs> Neredeyse günün sonuna geldik. Daha doğrusu geldik. Benim için gün bitmiyor ama diğer insanlar şu an uyuyordur muhtemelen. Böyle yorgun günlerin sonunda bir bardak çayımı ya da kahvemi alıyorum. Genellikle Türk kahvesi tercih ediyorum. Bu aralar ama Türk kahvesinden dolayı biraz sağlığım bozuldu. O yüzden ara verdim. Kalp atışını açıyorum. Şu an önümde de kalp atışı var. Çünkü oradaki Ali Asaf <laughs> müthiş. Oğuzhan ne demeli peki? Evet, yakışıklı çocuklar için bu diziyi izliyorum. Ondan sonra Instagram'daki mesajlarıma bakıyorum, WhatsApp'taki mesajlarıma bakıyorum. Cevap vermiyorum. Çünkü pisliyim. <laughs> Ondan sonra yatağıma giriyorum, uyuyorum ve yeni bir gün başlıyor. Benim tüm bir günüm bu şekilde geçiyor. Yani o kadar istiyorum ki boş insanlar gibi böyle uzanayım, oturayım, tüm gün boyunca hayatımdan sıkılayım. Bir saniye, dizinin heyecanlı kısmı geldi, durduruyorum. <laughs> Hayatımdan şikayet edeyim falan. Ama hayatımdan şikayet edecek vaktim bile yok. İşte bu şekilde bir günümü tamamlıyorum. Sabah kalkıyorum, gördüğünüz gibi annem uyandırıyor, işte kahvaltı, sonra dışarı çık, öğlen yemeği, akşam yemeği, tekrar dışarı çık, ders yap. Ne bileyim, Instagram'a takıl, kitap oku. Çok yoğun bir şekilde geçiyor ve ben günümü nasıl değerlendireceğimi bile bilmiyorum. Hatta hobilerime bile uzun zamandır zaman ayıramıyor bir haldeyim. Ayıramayan bir haldeyim. Çok yorulmuş durumdayım. Hayatım çok fazla yüksek tempoya sahip. Arkadaşlar, videomu beğendiyseniz like atmayı, beni Instagram üzerinden takip etmeyi ve vitamin kapsüllerim olan yorumlara atmayı unutmayın. Bu arada saçıma çok uğraştım. Yani yorumlara insan bir yazar. Çok güzel olmuş, iyi ki uğraşmışsın falan. Şu an Medusa gibi hissediyorum. Zaten yeşil saçlarım var. Neyse, hoşça kalın.